Orkide Lezzet Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Ben Asuman Kerkez. Yöresinden Orkide Lezzetler dedik. Ramazan boyunca bölge bölge gezip en güzel lezzetlerini sizler için hazırladık. Konu tatlıya geldi. Bayram tatlısı. Ne yapalım? Herkesin bildiği, Osmanlı mutfağında da çok önemli olan güzel bir tatlıyı yapalım. Ama bizim sloganımız mutfakta iyiyiz. Mutfakta iyiysek pratik olmak zorundayız. Bir şeyin kolay yapılışını göstermemiz lazım size. O yüzden gözünüz korkmasın, baklavanın en kolay yapılış halini sizlere göstereceğim. Hemen malzeme listemi veriyorum ve başlıyoruz. E, bu iş için şöyle tepsiyi göstereyim size. Yaklaşık otuz beş santim çapında bir tepsiye ihtiyacımız var. Onun üzerinden size ölçü vereceğim. Hemen malzemeleri sayıyorum şimdi. Belli bir yağ, yoğurt ve süt ölçümüz var. Çay bardağıyla yapıyoruz biz bunu. Bir çay bardağı orkide e, ayçiçek yağı, bir çay bardağı ev yoğurdu olursa daha iyi olur yoğurt ve bir çay bardağı da süte ihtiyacımız var. İki tane yumurta, bir paket kabartma tozu ve hani şöyle kıyır kıyır olsun ağzınızda dağılsın diye bir yemek kaşığı e, silme sirkeye ihtiyacımız var. Onun dışında içi için tabii ki bolca cevize ihtiyacımız var. Eğer isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Yaklaşık burada iki yüz elli üç yüz gram kadar ceviz var. Onun dışında e, un miktarı çok önemli. üç buçuk dört su bardağı kadar un kullanıyoruz. Yumurtanın büyüklüğüne göre, yoğurdun su oranına göre biraz değişebiliyor. Onu beraber bakacağız zaten. Onun dışında nişasta çok önemli bir konu. üç yüz gram kadar buğday nişastası, yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar da mısır nişastasını ben şöyle kabın içerisinde güzelce karıştırdım. Onun dışında şerbet için üç su bardağı kadar toz şeker ve üç su bardağı su ve aynı zamanda da şöyle dört beş damla kadar şekerlenmemesi için limon suyuna ihtiyacım var. Ben şerbetimi önceden hazırladım. Çünkü şu anda çok daha pratik ve çabuk olsun istiyorum ve baklavada kullanacağımız yağ çok önemli. Ben bugün hafif olsun, size şöyle Ege'den bir esinti gelsin diye Orkide Naturel Sızma Zeytinyağı ile beraber yapacağım. iki yüz elli mililitre kadar zeytinyağı kullanacağım. O zaman hemen yapımına başlıyoruz. Normalde hamur yoğuracağımız zaman unun ortasını açarız ya. Bunu da öyle yapmıyoruz. Çünkü unu ne kadar kullanacağımız tam olarak belli değil.
Baklava, kadayıfla ve güllaçla beraber Ramazan'da özellikle Osmanlı mutfağında sürekli tüketilen, en çok yenen tatlılardan bir tanesidir. Biliyorsunuz Osmanlı mutfağında bulunan e, gıdaların, yemeklerin dörtte biri, yüzde yirmi beşi tatlılara aittir. Bunun içerisinde reçeller, murabbalar, e, sütlü tatlılar, hamur işi tatlılar, hoşaflar, birçok çeşit bulunur. Gelibolu Ali Paşa yazdığı surnamesinde şöyle bir ifade kullanmış. Diyor ki, mahzı sükkerden idi her nimet, ta ki ola lezzeti kat kat. Surnamelere bile girmiş yani baklava. Bir paket kabartma tozunu da koyuyorum. Dikkat ettiyseniz sıvıya koymadım. Ben genelde hamur işlerinde bir tık sonradan eklemeyi tercih ediyorum. Artık parmaklarımı bu işin içine sokmam gerekiyor. Şöyle. Orkide tam kırk iki yıldır Türkiye'ye, bu ülkenin insanlarına yerli sermayeyle güvenilir yağ üreten bir firma ve bu sorumlulukla beraber çok güzel bir projeye imza attı Ramazan'da. Yöresinden Orkideli Lezzetler dedi. Ben de bu projenin içinde olmaktan dolayı gerçekten çok gurur duydum. Şimdi en son kapanışı da harika bir baklavayla yapıyoruz. Baklava alayları bizim kültürümüzde çok önemlidir. Yeniçeri Ocağı'na Kanuni Sultan Süleyman'ın ikramıdır aslında. Yani baklava sadece lezzetinden dolayı değil, kültüründen dolayı da çok çok önemlidir. Şimdi önce iki eşit parçaya hamuru, bir mutfak terazisi tartısı da kullanabilirsiniz. Baklava alayı dedik ya, baklava alayı Ramazan'ın on beşinci günü Hırkayı Şerif alayından sonra yapılır. E, tepsi tepsi baklavalar gider. Özünde Yeniçerinin böyle biraz gönlünü almaktır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde başlanılan çok önemli bir gelenektir. Artık hepimiz zamanla yarışıyoruz. E, yetiştiremiyoruz hiçbir şeyi. Yani baklavayı evde yapmak isteyen ama kolay yoluyla yapmak isteyenlere biz orkideyle mutfakta iyiyiz diyoruz. Pratik yolunu gösteriyoruz. Pasta tabağı büyüklüğünde açacağım ve sonra kenara onlu gruplar halinde biriktireceğim.
Şimdi onuncu yufkayı da pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Bakın. Üzerine biraz nişasta. Şöyle elinizle sevin biraz pütür kalmasın diye. Sonra açtığınız diğer bu pasta tabağı büyüklüğündeki yufkaları üzerine teker teker alıp, hafif tabii, çok da fazla koymuyoruz. Hadi bakalım açmaya başlıyoruz. Şöyle bir ne kadar ince açtığımızı göstermemi ister misiniz? Bakın. Bakın. Harika. Şöyle bir test yapıyoruz. Evet, gayet güzel olmuş. Şimdi tepsiyi orkide ayçiçek yağımla birazcık yağlıyorum. Şimdi yapacağımız şey, tepsinin fazla olan, kenarlarından fazla olan kısmını bıçak yardımıyla alıyorum. Onları çöpe mi atacağız? Tabii ki hayır. Onları da içinde kullanacağız. Bir kat olarak kenarından çıkan fazla kısımları koyuyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ortasına güzelce cevizi sereceğiz ve üzerine o bekleyen düzgün yufkamızı sereceğiz. Nişastalı ellerimle şöyle gösteriyorum. Bakın. İki tane katı, onlu katı açıp da güzelce yerleştirmiştik. Arasına da ceviz koymuştuk. Üçüncüye geçtik. Üçüncünün fazla olan kenarlarını çıkardım ben. Şöyle göstereyim size. Kenarlarına yerleştirdim. Özellikle üstünün bütün olan yufkasını yerleştirmedim. Şimdi dördüncüyü, yani sonu açtım. Şöyle. O kadar pratik bir şekilde baklava yapıyorsunuz ki. Hiç, hiç gözünüzde büyütmeye gerek yok. Şimdi bir kat daha bolca ceviz. Şimdi son katı dikkatli bir şekilde tepsinin üzerine alıyorum.
Şöyle. Dilimleme işlemim tamam. Şöyle göstereyim size. Dediğim gibi bayram şekeri gibi gayet tatlı bir şekilde dilimledik, şekil verdik. Şimdi geldik yağ konusuna. Yağda zeytinyağı çok önemli biliyorsunuz. Zeytini işlemek çok önemli, uzmanlık isteyen bir alan. Orkide tabii kırk iki yıllık tecrübesiyle işliyor. Çünkü zeytini fazla beklettiğinizde aflatoksin ortaya çıkıyor ya da değişik işleme kusurları ortaya çıkıyor ve bunlar e, içerisinde hiç de istenmeyen aromaların oluşmasına neden oluyor. Yani kalite parametrelerini aşağı indiren durumlar. O yüzden profesyonel bir şekilde işlenmesi zeytinin onun aslında hayatını kurtarıyor. O yüzden zeytinyağı kullanırken de mümkün olduğu kadar kaliteli Orkide natürel sızma zeytinyağı kullanıyoruz. Şimdi tabii ki yakmayacağız ama şöyle birazcık kokusu çıkana kadar bekliyorum. Altını birazcık açayım. Fırınımı bu arada iki yüz derecede ısıttım. Sonra biraz daha azaltıp yüz seksen dereceye getireceğim. Alt üst ısıtmada pişireceğiz. Fan asla kullanmıyoruz. Tatlının kurumasını istemiyoruz. Ve size en baştan dediğim gibi ben şerbeti daha önceden hazırladım. Ee, normalde yapacak olursanız diyebilirsiniz ki ya bu su miktarı fazla değil mi? Fazla değil. Eğer su miktarını fazla koyup güzelce fazla kaynatırsanız, limon suyunu da unutmazsanız tatlının şekerlenmesini biraz aslında engellemiş oluyorsunuz. Orkide ile Lezzet Mutfağı'ndan güzel bir püf noktası. Yavaş yavaş bir kokusu çıkıyor gibi tatlının her tarafına gelecek şekilde kızgın zeytinyağını dökeceğim. Zeytinyağında bol miktarda oleuropein maddesi var. Biz e, güzel bir tatlı yerken bu maddelerden de faydalanmak istiyoruz. Yağlama işlemim de tamam. Şimdi beni bekleyen önceden ısınmış fırınıma gidip koyacağım. Ne kadar sürede pişmesi gerektiği fırınınıza bağlı biraz ama yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar yüz seksen sonrasında yüz yetmiş dereceye aldığım fırında pişireceğim. Baklava hazır, nar gibi kızardı. Ee, kızarmasının aslında sağlayan en güzel şey, en önemli şey püf noktası. yüz seksen derecede hani pişirmiştik ya, sonra yüz yetmişe, yüz altmışa alıp böyle içini çekmesini sağlamak aslında. Şerbeti daha önceden de anlatmıştım size, kaynattım, hazırladım diye. Kıvamı çok cıvık olmayacak çünkü tatlınızı ıslatabilir, hamurlaşmasına neden olabilir ve ayrıca birazcık sıcağa yakın bir ılık şu anda, buz gibi değil. Çünkü diğer tatlılardaki o sıcak soğuk esprisi baklava için geçerli değil. Şöyle yavaş yavaş döküyorum.
Tatlı sıcak, şerbet ılıktan biraz daha sıcak. Her tarafına eşit gelecek şekilde döktüm. Tabii ki şerbetini çekmesi için birazcık zaman lazım. Yöresinden Orkideli Lezzetler'de bütün Ramazan boyunca bizimleydiniz. yedi bölgeyi gezdik ve sonrasında harika bir tatlı olan baklavayı yaptık. Umarız bayramda şöyle damaklarınıza güzel bir tat bırakmışızdır. Bizlerle beraber olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Orkide kırk iki yıldır bu ülkeye sağlıklı, güzel yağ imal eden, yediren ve aynı zamanda da ihraç eden çok önemli bir markamız ve güzel bir misyonu yerine getirerek Türkiye'nin lezzetlerine sahip çıktık. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz, paylaşırsınız, denersiniz. Hepinize çok sevgiler, saygılar ve hayırlı bayramlar diliyorum.